Birdenbire sallandı.
Çocuklarla evde oturuyorduk. Ee, tabii zelzeleyi hissedince korktuk ve dışarı attık kendimizi ama dışarı atınca da insan tabii başka yukarıdan üzerine bir şey geleceğini düşünerek daha da kaygılanıyor. Çok şükür bir şey olmadı. Temennimiz en büyük zelzele böyle kalsın, tekrarı olmasın.
Hocam deprem anında evdeydiniz sanırım. Nasıl oldu? Korktunuz mu? Ne yaptınız?
Elbette kaygılandık. Daha önce de Hatay depremini yaşamış bir depremzede olarak kaygılarımız yüksek. Korkuyoruz. Yeterli önlemlerin alınmasını istiyoruz. Gerek kurumlarda gerek evlerde güvenle yaşamak istiyoruz. Ülkemiz deprem ülkesi ama bir Japonya gibi ne yazık ki yeterli önlemler alınmıyor ve her akşam bu kaygıyla yatmak bizi gerçekten yıpratıyor. Yetkililerden bizi korumalarını istiyoruz.